8. sınıf 1. dönem 2. yazılı sorularıyla birlikteyiz. İlk sorumuz mevsimlerle alakalı. Dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı yarım kürelerde farklılık gösterir. Öte yandan bir yarım kürede yılın en uzun gecesi yaşanırken diğer yarım kürede ise en uzun gündüzü yaşanır denilmiş. Aşağıdaki görselde yer küre üzerinde 4 nokta işaretlenmiştir diyor. Görsel 21 Haziran tarihi için hazırlandığına göre görseli inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplandırınız denilmiş. Görseli incelediğimizde 1 ve 2 numaralı noktaların kuzey yarımkürede, 3 ve 4 numaralı noktaların güney yarımkürede olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi başlayacağını söyleyebiliriz. En uzun gece hangi noktada yaşanır denilmiş. 21 Haziran tarihinde dünyanın herhangi bir konumundan güneye doğru ilerledikçe daha uzun geceler yaşanır. Dolayısıyla buradaki en güneydeki nokta 4 numara olduğu için en uzun gece 4 numaralı noktada yaşanır diyebiliriz. Hangi noktalarda yaz mevsimi başlamıştır denilmiş. 21 Haziran'da kuzey yarımkürede yaz mevsiminin başlayacağı bilgisinden yola çıkarak 1 ve 2 numaralı noktalarda yaz mevsimi başlar diyebiliriz. Çünkü bu ikisi kuzey yarımkürede. En uzun gündüz hangi noktada yaşanır denilmiş. Yine 21 Haziran tarihinde dünyanın herhangi bir noktasından kuzeye doğru ilerlendiğinde daha uzun gündüzler yaşanır diyebiliriz. Buradaki en kuzeydeki nokta 1 olduğu için en uzun gündüz 1 numaralı noktada yaşanır. 3 ve 4 <clears throat> noktalarından hangisinde öğle vakti özdeş cisimlerin gölge boyu daha kısadır denilmiş. Aslında gölge boyunun daha kısa olması demek ışınların daha dik açıyla, gölge boyunun uzun olması ise ışınların daha eğik açıyla gelmesi demektir. Tarihimiz 21 Haziran olduğu için burada 4 numaralı noktaya en eğik açıyla gelecektir güneş ışınları. Burada gölge boyunun daha kısa olduğu sorulmuş 3 ve 4'ten hangisinde? 4'te en uzun gölge boyu olacağı için bu sorunun cevabı 3 olacaktır. Hangi dönence güneş ışınlarını öğle vakti dik olarak alır denilmiş. Tarihimiz 21 Haziran olduğu için yengeç dönencesidir bunun cevabı. İkinci sorumuz bir kalıtım sorusu. Bezelyelerde çiçeğin konumu yanda ve uçta olmak üzere 2 adet alel ile kontrol edilir denilmiş. Bezelyelerde çiçeğin konumu ile ilgili iki çaprazlama yapılmış ve oluşan bezelyelerin çiçek durumları aşağıda verilmiştir diyor. İlk çaprazlamaya baktığımızda çiçeği yanda olan iki bezelye çaprazlanıyor ve çiçeği yanda olan bezelye elde ediliyor.
İkinci çaprazlamada ise çiçeği yanda olan 3 ve 4 numaralı bezelyeler çaprazlandığında çiçeği uçta olan bezelye elde ediliyor. İlk çaprazlamada çiçeğin yanda ya da uçta olmasıyla ilgili, yani hangisinin baskın olduğuyla ilgili bir çıkarım yapamayız. Ama ikinci çaprazlamaya baktığımızda iki tane çiçeği yanda bezelye çaprazlanıp uçta bezelye çıkıyorsa bu çaprazlama sonucundan çiçeğin yanda olma durumunun baskın olduğunu, hatta 3 ve 4 numaralı bezelyelerin genotiplerinin büyük A küçük A olduğunu ve oluşan bezelyenin genotipinin de küçük a küçük a olduğunu söyleyebiliriz. İlk çaprazlamaya şekil 1'e döndüğümüzde ise çiçeği yanda olan bezelyelerin birer tane büyük A bulundurduğunu, ancak ikinci genlerinin, ikinci alellerinin bilinemeyeceğini söyleyebiliriz. Yine oluşan bezelye içinde aynısını yineleyebiliriz. Şimdi sorularımıza bakabiliriz. Hangi şekilde verilen çaprazlama sonucunda yanda çiçek alelinin baskın olduğu sonucuna ulaşılabilir denilmiş. Biz burada şekil 2 demiştik zaten. Birincide herhangi bir çıkarım yapamıyorduk baskınlık ve çekiniklikle ilgili. B'ye baktığımızda 3 ve 4 numaralı bezelye bitkilerinin çiçek konumu bakımından genotipleri nedir diye sorulmuş. Her ikisinin de heterozigot baskın olduğunu söylemiştik. Heterozigot ya da melez baskın diyebiliriz her ikisi içinde. Yine buna da melez baskın yazabiliriz. C'ye baktığımızda çiçekleri uçta olan iki bezelye birbiriyle çaprazlanırsa oluşan bezelyelerin çiçeği uçta olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Çiçeği uçta olma durumunun çekinik olduğunu, çiçeği uçta olan bezelyenin genotipinin de homozigot çekinik ya da küçük a küçük a olduğunu söylemiştik. Şayet küçük a küçük a'lar birbirleriyle çaprazlandığında burada %100 oranında küçük a küçük a çıkacaktır. Yani çiçeği uçta olma olasılığı %100 olacaktır. D'ye baktığımızda 1 numaralı bezelyenin çiçek konumu bakımından genotip ihtimalleri nelerdir diye sorulmuş. Burada baskın olduğunu görüyoruz. Yani çiçeği yanda olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada iki ihtimal karşımıza çıkıyor. Bu bezelyenin genotipi ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A küçük A'dır. Bu karakter bakımından diyebiliriz. Üçüncü sorumuz bir katı basıncı sorusu. Katılarda basınç uyguladıkları kuvvetle doğru, yere temas eden yüzey alanıyla ters orantılı olarak değişir denilmiş. Özdeş küpler kullanılarak katı basıncı ile ilgili yapılan bir etkinliğin basamakları aşağıda verilmiştir. Masanın üzerine bir tane küp konularak etkinliğe başlanmıştır deniliyor. Basamakların sonunda masa yüzeyine etki eden basınç değişimlerini artar, azalır, değişmez şeklinde aşağıdaki boşluklara yazınız denilmiş. Şimdi birinci basamakta Bir küpün üzerine bir küp eklendiğini görüyoruz. Burada yüzey alanı sabit kalıp ağırlık arttığı için basınç artar diyebiliriz. İkinci basamakta iki küpün yanına iki küp yerleştirildiğini görüyoruz. Burada ağırlık ve yüzey alanı aynı oranda arttığı için basınç değişmez diyebiliriz. Üçüncü basamakta yine yüzey alanı sabit kalıyor. Üzerine 4 küp daha ekleniyor 4 küpün üzerine. Dolayısıyla burada yüzey alanı sabit kalıp ağırlık arttığı için basınç artar diyebiliriz. Son basamağa baktığımızda ise ağırlığın yarıya indiğini, yüzey alanında yine yarıya indiğini, yani aynı oranda azaldığını görebiliyoruz. Dolayısıyla bu basamakta da basınç değişmez diyebiliriz. Dördüncü sorumuz yine katı basıncı ile ilgili. Katı maddeler ağırlıkları nedeniyle bulundukları yüzeye kuvvet uygular ve bu kuvvet etkisiyle basınç oluşur denilmiş. Katı basıncını etkileyen değişkenleri gözlemlemek amacıyla özdeş tuğlalar kullanılarak özdeş kum zemin üzerinde aşağıda verilen K, L ve M düzenekleri kurulmuştur deniliyor. Düzenekleri inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. A'ya bakalım. K ve L düzeneklerinin kum zemin üzerinde oluşturdukları iz derinliklerinin karşılaştırıldığında katı basıncının bağlı olduğu faktörlerden hangisi hakkında çıkarım yapılabilir denilmiş. Şimdi K ve L düzeneklerini inceleyecek olursak ikişer tane burada tuğla görüyoruz. K düzeneğinde bir tanesinin zemine temas ettiğini, L düzeneğinde ise iki yüzeyin birden zemine temas ettiğini görüyoruz. Ağırlıklar aynı, yüzey alanları farklıysa şayet iz derinliklerine bakarak yüzey alanı ile ilgili, yüzey alanı basınç ilişkisiyle ilgili bir çıkarım yapabiliriz. B, L ve M düzeneklerinden hangisi kum zemin üzerinde diğerinden daha derin iz bırakır, neden diye sorulmuş. Daha derin iz bırakmak daha fazla basınç oluşturmak demektir. L ve M'ye baktığımızda yüzey alanlarının aynı olduğunu görüyoruz. Ancak L'de 2 tane tuğla, M'de 3 tane tuğla gördüğümüz için ağırlıkla da basınç doğru orantılı olduğu için M daha fazla iz derinliği bırakır diyebiliriz. Buradan da gerekçe olarak yüzey alanları eşitken M daha ağırdır veya daha fazla kuvvet uyguluyordur denilebilir. L ve M düzenekleri kullanılarak yapılan bir katı basıncı deneyinin bağımsız değişkeni nedir denilmiş. Bağımsız değişken bir deneyde etkisi araştırılan değişkendir. Burada basınca ağırlığın etkisi araştırılıyor diyebiliriz. Dolayısıyla bu sorunun cevabı ağırlık olacaktır.
D sorusu, K ve L düzenekleri kullanılarak yapılan bir katı basıncı deneyinin bağımlı değişkeni nedir denilmiş. K ve L düzeneklerinde yüzey alanlarının farklı, ağırlıkların aynı olduğunu görüyoruz. Burada basınçlar farklı olacaktır. Dolayısıyla buradaki bağımlı değişken basınç diyebiliriz ya da iz derinliği de denilebilir. E sorusu, K ve M düzeneklerinin iz derinlikleri karşılaştırarak katı basıncının bağlı olduğu faktörlerle ilgili herhangi bir çıkarım yapılamamasının nedeni nedir diye sorulmuş. K ve M'ye baktığımızda hem ağırlıkların hem yüzey alanlarının farklı olması burada bir sonuca ulaşmamızı engeller. Dolayısıyla burada iki değişken olması diyebiliriz. Beşinci sorumuz bir sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncına etki eden faktörleri gözlemlemek isteyen bir öğrenci aşağıdaki hipotezleri kuruyor. Birinci hipotez, sıvı basıncı sıvının yoğunluğuyla doğru orantılıdır. İkinci hipotez, sıvı basıncı sıvının derinliğiyle doğru orantılıdır demiş. Öğrenci daha sonra hipotezlerini test etmek için özdeş behergraslar yeterli miktarda sıvı yağ ve su kullanarak aşağıdaki K, L ve M düzeneklerini oluşturuyor denilmiş. A sorusuyla başlayalım. A kısmıyla. Öğrencinin hangi hipotezi test etmek için hangi kapların tabanlarındaki sıvı basınçlarını ölçerek karşılaştırması gerektiğini aşağıdaki boşluklara yazınız denilmiş. Birinci hipotez yoğunlukla ilgiliydi. İkinci hipotez derinlikle ilgiliydi. Dolayısıyla birinci hipotezi test etmek isteyen öğrenci derinlikleri aynı, yoğunlukları farklı olan K ve M düzeneklerini tercih etmelidir. İkinci hipotez ise basıncın derinliğe bağlı olduğunu göstermek içindi. Dolayısıyla bu sefer yoğunluklar aynı, yani sıvı cinslerinin aynı olduğu, derinliklerin farklı olduğu L ve M düzenekleri tercih edilmelidir diyebiliriz. Diğer soruya geçelim. K kabındaki yağın yarısı boşaltılırsa bu kabın tabanındaki sıvı basıncı nasıl değişir denilmiş. Derinlikle basınç arasında doğru orantılı bir ilişki vardır. Dolayısıyla K kabındaki yağın yarısının boşaltılması bu kabın tabanına etki eden sıvı basıncının yarıya inmesi demektir. Yarıya iner diyebiliriz. C'ye bakalım. M kabındaki suyun tamamı boşaltılıp bu kaba 2H derinliğinde, yine yani şimdiki gibi yoğunluğu sudan daha fazla olan bir sıvı konulursa kabın tabanındaki sıvı basıncı nasıl değişir denilmiş. Burada derinlik değişmeden şayet yoğunluk artarsa Sıvı basıncı artar diyebiliriz. Dolayısıyla bu kabın tabanında oluşan sıvı basıncı artar diyeceğiz. Altıncı sorumuz yine sıvı basıncı ile ilgili. Sıvıların basıncı sıvının cinsine ve derinliğine bağlı olarak değişir bilgisi verilmiş. Yukarıda verilen durumu gözlemlemek isteyen bir öğrenci bir kaba su koyduktan sonra kabın tabanına etki eden sıvı basıncını bir grafikle gösteriyor denilmiş. Burada H derinliğinde su görüyoruz kabın içerisinde ve P kadar bir basınç oluştuğu burada görülebiliyor. Buna göre öğrencinin kapta birbirinden bağımsız olarak yapacağı aşağıdaki değişiklikler sonucunda kap tabanında oluşacak basınçları P cinsinden yazınız denilmiş. A'ya bakalım. Kaba içindeki su kadar su ilave ederse, kaba içindeki su kadar su ilave ederse derinlik iki katına çıkar. Dolayısıyla basınç da iki katına çıkıp 2P olacaktır. B'ye bakalım. Kaptaki suyu boşaltıp 2H seviyesine kadar yoğunluğu suyun yarısı kadar olan bir sıvı koyarsa. Şimdi 2H seviyesine kadar sıvı koyarsa aslında derinlik iki katına çıkmış olur. Ancak yoğunluğu suyun yarısı kadar bir sıvı koyarsa bu da basıncı yarıya indirir. Burada iki katına çıkıp sonra tekrar yarıya indiği için basınç yine P kadar olacaktır diyebiliriz. C'ye bakalım. Kaptaki suyun yarısını boşaltırsa. Şimdi P cinsinden yazacağımız söylenmişti. Burada kaptaki suyun yarısını boşaltırsak derinlik H bölü 2'ye iner. Dolayısıyla buradaki basınç P bölü 2 kadar olur. D'ye baktığımızda ise kaptaki suyu boşaltıp 2H seviyesine kadar yoğunluğu suyun 2 katı kadar olan bir sıvı koyarsa denilmiş. 2H seviyesine kadar zaten sıvı koyduğu takdirde basınç iki katına çıkar. Yoğunluk da şayet iki katına çıkarsa son basınç buradan 4P kadar olacaktır diyebiliriz. Yedinci soru bir periyodik tablo ve elementlerin özellikleriyle ilgili bir soru. Periyodik tablo kesitinde bazı elementler harflerle gösterilmiştir diyor. Burada görüyoruz zaten K, L, M, N, O ve P harflerini görebiliyoruz. Tabloyu inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. A. Aynı grupta yer alan elementler hangileridir denilmiş. Periyodik tabloda düşey sütunlara grup, yatay satırlara ise periyot denildiğini hatırlayalım.
Aynı grupta yer alan elementleri sorduğu için aynı sütunda olan K ve P elementlerini söyleyebiliriz. B'ye baktığımızda aynı periyotta ancak farklı sınıflarda olan elementler hangileridir denilmiş. Burada aynı periyotta olan elementlere bakacak olursak K ve N'nin birinci periyotta olduğunu görüyoruz. L ve M'nin ise ikinci periyotta olduğunu görebiliyoruz. Burada farklı sınıfta olmasını istiyoruz elementlerin. Dolayısıyla K ve N olmayacaktır çünkü her ikisi de ametaldir. Ama L'nin metal, M'nin yarı metal olması bu sorunun cevabını L ve M yapıyor. Hangi elementler metaldir diye sorulmuş. Metal olan elementler periyodik tablonun sol tarafında bulunur. Ancak K burada istisnai bir durum oluşturur. Yani hidrojendir. Dolayısıyla buradaki metal olan elementler L ve P'dir. Yarı metal sınıfında yer alan element hangisidir denilmiş. Verilen kesite baktığımızda şu ilk 18 içerisinde taradığım kısımlarda yarı metaller bulunduğunu hatırlıyoruz. Dolayısıyla buradan M yarı metaldir diyebiliriz. Yine periyodik tablo ile ilgili bir soru. İlk 18 element içerisinden belirlenen 6 element aşağıdaki periyodik tabloda harflerle gösterilmiştir diyor. Burada K, N, M, E, F ve L elementlerini görebiliyoruz. Tabloyu inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplayınız denilmiş. Yine sütunlara grup, satırlara periyot denildiğini hatırlayalım. Son katmanında 2 elektron bulunduran elementler hangileridir denilmiş. Son katmanında 2 elektron bulunduran elementler 2A grubunda yer alır. Yalnız burada bir istisnai durum söz konusu. L elementi helyumdur. Son katmanında 2 elektron bulundurur. Ancak soy gaz olması sebebiyle 8A grubundadır kendisi. Dolayısıyla son katmanında 2 elektron bulunduran elementler K ve L elementleridir diyebiliriz. Hangi elementler ametal sınıfındadır denilmiş. Periyodik tablonun sağ tarafında yer alan elementler ametal sınıfındadır. Burada L, E, F diyebiliriz. Bir de burada hidrojen istisnası söz konusuydu. Hidrojen 1A grubunda bulunmasına rağmen bir ametaldi. O da N elementiydi. Onu da yazdık. M elementinin grup ve periyot numarası nedir diye sorulmuş. Burada M elementinin ikinci periyotta olduğunu görüyoruz. Gruba bakacak olursak da 1, 2, 3A grubunda yer aldığını görüyoruz. Dolayısıyla grup 3A, periyot ise ikinci periyottur. Hangi elementler soy gazdır diye sorulmuş. 8A grubundaki elementlerin soy gaz olduğunu hatırlayalım. Buradan cevabımız L ve F elementleri olacaktır. Sorularımız burada tamamlandı. Herkese başarılar dilerim.